İngiltere'de önlemlerin kademeli olarak gevşetilmesi gündemde dedi Kemal Göktaş. Bu gündemi paylaşan ülkelerden biri de Almanya. Şimdi buradaki son gelişmeleri alacağız. Gazeteci Süheyla Kaplan'dan hoş geldiniz. Sizi dinliyoruz.
Merhaba, merhaba Duygu. Almanya'da dün eyalet başbakanlarıyla bir görüşme olmuştu. Almanya Başbakanı Merkel tarafından ve bu görüşmenin sonucunda büyük bir zirve. Bu zirvenin sonucunda alınan tedbirlerin gevşetilmesi yönünde bir karar çıktı. Merkel daha sonra bir basın açıklamasında bulundu ve bu açıklamaya göre Almanya'da alınan tedbirlerin, sıkı önlemlerin esasında 5 Haziran'a kadar uzatılacağı belirtildi. Bu tedbirler uzatılmakla birlikte bazı kararlar da çıktı bu zirveden. Çünkü Başbakan Merkel özellikle bazı eyalet başbakanları ve kapitalist tekeller tarafından baskı altındaydı. Özellikle büyük büyük medya, ulusal merkez medyası, bunun başında Axel Springer Verlag dediğimiz Bild gazetesi vesaire, tirajı çok yüksek olanlar ve belirli bir sağ kesime, muhafazakar, kapital, liberal kesime hitap eden hedef kitlesi olan medya grupları tarafından Merkel yönetimi eleştiriliyordu. Hatta bugün çıkan bir habere göre aslında ikinci dalganın Almanya'da yaşanmayacağı vesaire yönündeydi. Bu yönde haberler yapılmaya devam ediyor ve eyalet başbakanların bu baskılarına aslında Merkel boyun eğmedi. Ancak son dönemde Almanya'da da şöyle bir eleştiri vardı. Acaba merkezi otorite tarafından mı yönetiliyor, idare ediliyor Almanya? Özellikle muhalefet partisi bu yönde bir eleştiri getiriyordu. Belki bu noktada son noktayı koymuş oldu Merkel ve dolayısıyla alınan tedbirlerin nasıl olması gerektiği konusundaki yetkiyi merkezi otoriteden eyaletlerin yönetimine verdi. Buna göre örneğin okullar aşamalı olarak açılacak. Buna göre bugüne kadar 800 metrekareden daha küçük olan dükkanlar, mağazalar açılacaktı. Bundan sonra buna bakılmaksızın yüz ölçümüne, büyüklüğüne belirli bir sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uymak şartıyla açılmaya devam ediyor, açılacak. Okulların, mağazaların ancak ne zaman açılacağı, kreşlerin ne zaman açılacağını her eyalet kendisi belirleyecek. Örneğin Hamburg'da bazı okullar 18 Mayıs'ta ki özellikle son sınıfta olan öğrencilere ağırlık verilecek, bitirme sınavları yoğunlaştığı için, geldiği için. Örneğin Eğitim Bakanı, eyaletin Eğitim Bakanı'nın yaptığı açıklamaya göre sakın ola ki Almanya'da Präsenzunterricht dediğimiz, yani okulda her gün düzenli hocaların gelebileceği bir eğitim sistemi beklemeyin. Bu Yaz tatilinden sonra da devam edecek diye, yani bir nevi aslında aşı bulununcaya kadar böyle bir eğitimin, yani aşamalı 2 gün 5 gün yerine 2 gün okula gidecekler. Diğer günlerde online eğitim sistemi dediğimiz internet yoluyla eğitim yolu yaygınlaştırılmış olacak. Almanya'da bugüne kadar 2 kişi arasında 1,5 metre mesafe söz konusuydu dışarı çıkarken. Bundan böyle iki aile kamusal alanda bir araya gelebilecek. Böylelikle birbirlerini ziyaret edebilecekler. Spor, Bundesliga dediğimiz futbol Mayıs ayından itibaren seyircisiz gerçekleşecek. Açık alandaki spor yapma yine sosyal kontak mesafesine göre ve hijyen esasına göre yapılacak. Kreş, oyun alanları açılacak. Huzur evleri, bakım evleri ancak bir kişi olmak şartıyla, yani bu yerleşkelerde kalanların belirlenecek sabit bir kişi tarafından ziyaret edebileceği belirtildi genel olarak. Ve Merkel'in çizdiği önemli bir hat vardı eyalet başbakanlarına. Şunu söyledi: eğer ola ki herhangi bir köyde, herhangi bir yerleşim bölgesinde her 100.000 kişiden 50'den daha fazla yeni enfeksiyon söz konusu olursa tekrar tedbirler sıkılaştırılacak diye Eyalet Başbakanı Merkel'in diğer Başbakan Merkel'in eyalet başbakanlarından istediği bu yöndeydi ve eyalet başbakanları da buna uyacaklarını söylediler. Yani herhangi bir yeni vaka söz konusu olması durumunda tekrar tedbirler geriye dönülecek, sıkılaştırılacak. Almanya'da başka ne gibi gelişmeler var? Şu ana kadar Robert Koch Enstitüsü tarafından verilere göre 167 bin vaka sayısı bulunuyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise 7119 civarında. İyileşenler ise 140 bin civarında. Yine Robert Koch Enstitüsü tarafından yapılan açıklamada ikinci bir dalga, olası bir ikinci bir dalga konusunda uyarıda bulunuldu. Ne zaman olabilir bu ikinci dalga başlayabilir? Yaz ayının havanın ısınmasıyla birlikte Temmuz sonu ve Ağustos başı olarak öngörülüyor. Bugüne kadar Almanya'da resmi yollardan 121 milyon maske dağıtıldı. 185 milyon yeni maske siparişi verildi. Almanya'da bugün itibariyle salgının bulaştırma katsayısı 0,6 civarında. Ve Robert Koch Enstitüsü haftada 3 gün canlı basın toplantısı yapıyor ve son verileri kamuoyuyla paylaşıyordu. Salgın vaka sayısının az olması nedeniyle çok önemli olmadıkça gelişmeleri internette açıklayacaklarını, e-mail yoluyla basın ile son vakaları paylaşacaklarını belirtti. Tedbirler ekonomiyi de vurmaya devam ediyor. Örneğin Alman Hava Yolları'na yaptığı açıklamada bugüne kadar 500 milyon euro civarında bir kazanç elde ediyorlardı. Ancak %90 oranında bir kayba neden oldu ciro kazançta. Dolayısıyla bu konuda kredi alınması konusunda Alman hükümetine yardım da bulundular. Yine Ekonomi Bakanı, Federal Ekonomi Bakanı Altmaier yaptığı açıklamada Lufthansa'nın %90 civarında zararını önleyebilmek için gereken hükümet olarak gereken desteği vereceklerini bildirdi. En çok ekonomi tedbirlerden, korona salgından ekonomi etkileniyor, yoksullar etkileniyor ve mülteciler etkileniyor, mülteci yurtlarında kalanlar vesaire.
Hı hı.
Peki Almanya'da başka ne gibi gelişmeler var? Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Almanya'da son günlerde koronavirüs konusunda, yani koronavirüsün komplo teorisi olduğuna inanan bir kesim var. Bu kesim daha çok Alman sağcıları tarafından ve bazı liberaller tarafından destekleniyor. Örneğin her cumartesi günü Almanya'nın Berlin kentindeki Rosa Luxemburg semtinde toplanıyorlar bu grup ve izinsiz gösteride bulunuyorlar. Ancak dikkat çeken önemli bir yan var ki koronavirüsün komplo olduğuna inanan bir grup bu. Son dönemlerde Alman gazetecilere yönelik saldırılarını artırdılar ve daha çok agresifleştiler. Hatırlanacağı üzere 1 Mayıs İşçi Bayramı nedeniyle ZDF kamera timi yine bu kesim tarafından dövülmüştü. Hatta 5 kameraman hastaneye yatırılmak zorunda kalmıştı. Dün de Federal Meclis önünde Berlin'de izinsiz toplanan 400 kişi koronavirüs önlemlerini protesto için toplandı. Yani bu grup koronavirüsün olduğuna inanmıyor ve dolayısıyla Alman hükümetini niye tedbir alma, yani neden tedbir alıyor diyor vesaire. Bu konuda Merkel hükümetini eleştiriyor. Ve dün de kamu televizyonundan ARD için çekim yapan gazeteciler saldırıya uğradı ve polis müdahale etti ve saldırgan da gözaltına alındı. Daha sonra serbest bırakıldı ifadesi alındıktan sonra. Peki başka ne gibi gelişmeler var? Yine Almanya'da son dönemlerde gazetecilere, savcılara, politikacılara yönelik ölüm tehdidi arttı. Örneğin Redaktionsnetzwerk adlı gazetecilerin ağının haberine göre 4 milletvekili ve 9 basın kuruluşunun yazı işlerinin yanı sıra Schwerin Savcılığı ve Berlin'deki bir avukatlık bürosuna aşırı sağcılar tarafından ölüm tehdidi yapıldı.
Ve dün de Alman askeri istihbarat tarafından özellikle bu yapılan açıklamada Almanya'da aşırı sağın arttığını, radikalleşmeye konusunda gereken önlemlerin alınması konusunda uyarıda bulunmuştu. Bugün Berlin'de yine önemli bir gelişme oldu. Alman hükümeti zor durumda kalan işletmelere belirli bir maddi yardım sunuyor. Buna korona tedbiri diyoruz. Korona yardım paketi kapsamında. Ancak Selefi İslamcılara bugün Almanya Berlin Savcılığı bir operasyon düzenledi. Nedeni de sahte belgelerle yardım alabilmek için başvurdular. Bunların başında çok ilginçtir. Yine basının yakından tanıdığı, daha önce bir tırla katliam düzenleyen Anis Amiri'nin arkadaşı Walid S. Ve kapatılan 5 cami imamın da aralarında bulunduğu İslamcıların korona yardımından, maddi yardımdan alabilmek için sahte hesaplarla internet yoluyla başvurduğu belirtildi. Ancak bu saptandı. Dolayısıyla Federal Savcılık'ta banka ve devletlerin sahte hesaplarla dolandırıldığını açıkladı.
Hı hı.
Şimdilik Almanya'dan gelişmeler bu yönde Duygu, son gelişmeler, söz sende.
Süheyla Kaplan, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.